4D Kamu İşçileri kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Hala abone olmadıysanız kanala abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Hep birlikte videonun detaylarına bir göz atalım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu kanalda yapılan toplu iş sözleşmesiyle de ilgili haberler yapıyorum. Belediyeler olsun, başka kurumlar olsun, üniversiteler olsun hepsinin haberlerini yapmaya çalışıyorum. Çünkü bu bütün işçileri kapsayan bir kanaldır arkadaşlar. Şimdi Aksaray Belediyesi'ndeki bir toplu sözleşme var. Hep beraber içeriğine bir bakalım istiyorsanız. Sendikamız ile Aksaray Belediyesi İştiraki Aksaray Azmi Milli TAŞ arasında 1200 emekçiyi kapsayan toplu iş sözleşmesi imzalandı. 2 yıl geçerli olacak toplu iş sözleşmesi Aksaray Şube Başkanımız Yasin Emekli ile Aksaray Belediye Başkanı Evren Dinçer arasında imzalandı. İmzalanan toplu iş sözleşmesi kapsamında üyelerimizin YM'leri 119 TL 25 kuruştan 140 TL 80 kuruşa çıkartılırken ayrıca toplam 30 günlük ilave tediye verilmesi konusunda mütabakata varıldı. Sözleşme kapsamında üyelerimizin sosyal haklarına da %100 zam yapıldı. Toplu iş sözleşmesinin üyelerimize ve ailelerine hayırlı olması dileğinde bulunan Aksaray Şube Başkanımız Yasin Emekli, her zaman emeğin ve emekçinin yanında olduk. Aksaray Belediye Başkanımız gibi bizimle aynı amaçla birleştiğimiz belediye yöneticilerimizin olması geleceğimiz adına umut ve gurur verici dedi. Üyelerimizi mağdur etmeyen her başkanımızın her zaman başımızın üstünde yeri vardır. Biz de emekçiler olarak bundan sonra Aksaray'ımızı daha çok gelişmesi ve 21. yüzyıl Türkiye'sine yakışan kent olması için daha çok çalışacağız. Emekçi kardeşlerimize kazanımlarımız hayırlı ve uğurlu olsun dedi. Aksaray Belediye Başkanı Evren Dinçer ise yaptığı konuşmada belediye personelimizin alın teri ve emeklerinin karşılığı için Hizmet İş Sendikası ile belediyemiz arasında toplu iş sözleşmesi yapmış bulunmaktayız. Sözleşmemizin tüm personelimize ve belediyemize hayırlı olmasını dilerim şeklinde konuştu. Arkadaşlar biliyorsunuz belediyeler 2021 kamu çerçeve protokolüne dahil değil. Onları bağlamıyor. Her belediye kendi arasında belediye başkanı ve oranın işveren sendikası yani oranın işçi sendikasıyla beraber toplu sözleşmesi görüşmeleri yapılıyor ve toplu sözleşmeler imzalanıyor. Bazen belediyelerde çok kötü sonuçlar çıkarken bazen de çok güzel sonuçlar çıkabiliyor. Burada brüt yevmiyeyi 140 TL'ye çıkarmışlar, ikramiye vermişler ve sosyal yardımları da %100 zam yapılmış. Baktığın zaman bu kötü bir toplu iş sözleşmesi değil. Hizmet İş Sendikası'nda ve Aksaray Belediye Başkanı'nda bu konuda kutluyorum arkadaşlar. Belediyede işçi olmak çok zor. Orada her türlü işi belediye çalışanları yapıyor. Onların orada daha çok kazanması hakkıdır. İnşallah bütün işçilerin de yapılacak olan toplu iş sözleşmelerinde güzel sonuçlar elde etmesini diliyorum. Şimdiye kadar arkadaşlar kanala vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra destek olmaya devam ederseniz çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.